Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Aleyküm selam demeyi de unutmayın. Selamı boşuna vermiyoruz <laughs> arkadaşlar. Çok da komik değildi. Neyse arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber terk edilmiş böyle araba parkına gideceğiz. Arkadaşlar bu araba parkında arkadaşlar şey olmuş. Böyle şeyler. Hırsız akşam bir akülü araba çalmış. Arkadaşlar size de gösteriyorum. Ekranda gördüğünüz gibi Lamborghini'm de burada. Akşam şu an saat 21.18 olduğu için akülü arabalar arkadaşlar yok. Çünkü arkadaşlar saat akşam 21.18. Bu yüzden arkadaşlar <coughs> buraya arkadaşlar akülü arabaları kapatmışlar. Bir gün saat gece 3'te adam çocuğu için sürpriz hazırlamış. Gitmiş buradan bir tane akülü araba almış. Arabasına sırtlamış. Ve arkadaşlar biz de akşam 21.19'da buraya gideceğiz. Yani akşam 9 mu işte bilmiyorum da. Arkadaşlar ben ikinci sınıfa gittiğim için saatleri daha öğrenemedim. Şu an hoca bize saat konusunu öğretiyor. Bizim hocaya da buradan selamlar. İkinci sınıftan. Arkadaşlar bu yüzden ben de saati öğrenmeye çalışıyorum bu videoda. Neyse arkadaşlar. Bakın gece 3'te adam minibüsüne sırtlamış bir tane akülü arabayı. Zaten bu logodan da anlaşılıyor. Girişten de anlaşılıyor arkadaşlar. İnşallah arabamız buradan, hatta buradan sığar arkadaşlar. Baksanıza şu an tüm akülü arabalar toplanmış ve araba parkındaki arkadaşlar, araba parkının sahibi bunu fark edince hemen polisi aramış. Polis de hırsızı tutuklayıp hapsetmiş. Alt tarafı bir tane akülü arabayı çaldığı için. Ama çocuğunu, oğlunu hapsetmemiş. Çünkü çocuğuna kıyamamışlar. Şaka da değildir. Çocuğuna kıyamamışlar. <clears throat> Ve arkadaşlar ekranı akşam görüyorsunuz. Çünkü akşam yapılmış ve biz de akşam günündeyiz arkadaşlar. Akşam havada zaten bellidir arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kumandalı arabamız şarj oluyor. Kumandalı arabamızın pili şu anda şarj oluyor. Kırmızı ışık hızlı yanıyor. Demek ki de yani ufak tefek şarjı demek ki az arkadaşlar, azıcık. Azar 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 çoğaltacağız arkadaşlar. Ve bu araba koleksiyonumdaki bu iki işe yaramaz arabanın neden burada durduğunu göstereyim. Arkadaşlar bu arabalar benim anım diye burada kalıyor. Birincisinde arkadaşlar eskiden ama ben 7 yaşındaydım. Şu anda ben 8 yaşındayım. Eskiden 7 yaşına gelmiştim. Ve 4 Şubat'ta doğum günüm vardı. 7 yaşına geldikten sonra 4 Şubat'ta doğum günüm oldu arkadaşlar. Arkadaşlar doğum günümden sonra ise arkadaşlar bir kaç ay geçmiş. 20 ay falan. Lan 20 ay ne ya? Ha 20 ay falan geçmiş arkadaşlar. Ben 7 yaşına, hatta ben 6 yaşında oldu. İşte ben o zamanlar ben ikinci sınıfa yeni girmiştim. İkinci sınıfı tanıtmadan önce tatilde arkadaşlar. O zaman arkadaşlar eskiden, yani çok eskilerden kumandalı şey varmış. Kumandalı böyle neydi adı ya? İsmini unuttum. Ha, kumandalı traktör varmış. Kepçeli traktör. Ama pili ve kumandası yokmuş arkadaşlar. Babam tamir edecekmiş. Ancak demiş ki kır kır demiş. Ben de arkadaşlar biraz sonra canım sıkıldı. Arabayı kırdım. Dibini kırdım. Azıcık ama kabloları kesmedim arkadaşlar. Kabloları kesmedim. İkincisinde ise arkadaşlar annem arka bagajı açılan, kapıları açılan demir araba almıştı. Yalnız ben içini dışını söktüm. Kapılarını da bozdum. Kapıları açılmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Yol olduğu için gösteremiyoruz. Bakın arkadaşlar. Açılmıyor. Kapıları açılmıyor. Zaten göstermeme gerek yok. Çünkü söyledim. Kapıları açılmıyor. Her şeyini söktüm. Önündeki o bumperi de söktüm arkadaşlar. Komple. Her şey. Arabanın camından Arabanın camından arkadaşlar şeyine kadar, bumperine kadar her şeyini söktüm. Ama bakın şu öndeki bumperi sökmedim. Şu öndeki bumperi sökmedim arkadaşlar. Sadece bagaj kısmındaki o ön bagajdaki işte ismini unuttum. Öndeki o bagaj var ya, ismini unuttum işte. Oradaki bumperi söktüm arkadaşlar. Bir dakika. Ha, oradaki bumperi söktüm. Bumperinden camına kadar. Zaten arabanın arka bagajı da camdan yapıldığı için arka bagajındaki camı söktüm. Kontak, koltuk, kontak, her şey arkadaşlar söküldü. Ve araba bu hale geldi arkadaşlar. Bu arabayı da eskiden kırdım. Çok eskiden de arkadaşlar. Çok. Ve bu yüzden ben de bu iki anıyı burada bırakmak istedim. Divanın dibinden çıkardım, yumurtladı. Divanın dibi de çok karanlık. Sabahları da bu divanın dibi böyle bu kadar karanlık oluyor arkadaşlar. Neyse, çok uzattık. Bu kumandalı arabanın pilinin şarjının dolmasını bekleyek. Pilin şarjı dolduktan sonra kumandalı arabayı takak. Sonra kumandalı arabayı on moduna alak. Yani sür moduna alalım. Çünkü altındaki düğmede off, altındaki düğmeyi off'a aldım. Yani araba sürünmüyor. Kumandaya bastığıma rağmen araç sürünme bakın. Hatta göstereyim. Belki bazı takipçilerim inanmıyordur. Bakın arkadaşlar, hem arabanın kumandalı arabanın pili şarj olduğu için kumandalı araba gitmez arkadaşlar. Gitmez arkadaşlar. Çünkü biz mal değiliz ya. Bu kumandanın dili, ay kumandanın pili diyorum ya. Yahu abi ya. Arabanın pili şarj olana kadar yani arabanın benzini de diyebiliriz. İşte her neyse şarj olana kadar, hatta benzini dolana kadar arkadaşlar bekleyeceğiz. Ulan 8 dakikadır konuşuyorum be abi. Yuh lan bana. Yorumlara bana yuh yazın. Gerçi ben çocuklara arkadaşlar. Bana söyle ama yani bu kadar basit. Basit arkadaşlar. Neyse o zaman hop.
Ah, bunun şarjını dak edene kadar arkadaşlar. Dak ettik arkadaşlar. Ettik mi gidecek? Ettik mi? Telefon şarjı da 9 kalmış. Dişimi çabuk sıkmam gerekiyor arkadaşlar. Dişimi sıkmam gerekiyor. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika kaydı durdurup tuvaletten gidip geldim bir dakika arkadaşlar. O sırada da zaten pili dolsun. Pili dolsun. Arkadaşlar ben de delirdim bak. Yahu çok şarj oldum be adam. Arkadaşlar 2 ila 3 saatlerine kadar şarj olması gerekiyor. Ve telefonumun şarjı da 9. Allah rahmet eylesin yani. Telefonun şarjı 2 saatte, 1 saatte falan fistan. 1 saatte telefonun şarjı şey olur arkadaşlar. 7, 6, 5, 4. Arkadaşlar 1 saatte telefonun şarjı 4 olur. Bu yüzden elimi dişimi çabuk sıkmam gerekiyor. Elimi dişimi. İşte vücudumu çabuk sıkmam gerekiyor. Arkadaşlar bence ben arabanın şarjını, telefon tutacağını alacağım arkadaşlar. Şöyle telefon tutacağını koyak. Arabanın şarjını çıkarayım. Zaten yolumuz göt kadar bir yol var. Arkadaşlar göt kadar bir yol var da. Abicim şimdi dikkatli olmamız da gerekir yani. Bismillah. Arabanın dibini göreyiniz arkadaşlar. Bekle bir dakika. Bir dakika şarjı koyuyorum arkadaşlar. Zaten arabaya arkadaşlar az kullanacağız demeyiz yani. Az kullanacağız der miyiz? Bakın şarja, Allah. Şarja takıyoruz arkadaşlar. Hayal mi görüyorum? Bu rüya mı? Arkadaşlar taktık ve bunu ona alınca Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah yine takılmaz. Amin. Amin. Duanı kabul ediyorum. Emrini de.
Arkadaşlar duamızı da ettik. İnşallah yani araba inşallah bozulmaz. Bak yolun ortasında bakın şu inşallah bak yolun ortasında otomatik geri gitmez. İnşallah. Çünkü bu kumandalı araba aynı yoldan tekrar geçince aynı yoldan tekrar geçtikten sonra duruyorsunuz ya arkadaşlar. İşte o zaman araba geri sola gidiyor. Yani araba geriye gidiyor, bir de sola kayıyor. Yani araba geri sola gidiyor. Araba R'ye alıyor. R'ye giderken sola da alıyor arkadaşlar. Bu yüzden böyle takılabiliyor araba bozulduğu için. Hem abiminki hem benimki fark etmiyor arkadaşlar. Aynı alem. Bismillahirrahmanirrahim. O da Allahu Samet. Yemelerlühüm. <sighs> Arkadaşlar araba takılacak. Ben bunu biliyorum. Gıdı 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 gıdı. Ama dua edersen araba takılmaz. Çünkü imanın gücü full. Abi nasıl koyak ya? Nasıl koyak? Abi kamera çeviremiyor muyuz? Arkadaşlar. Ver lan şu telefon tutacağını ya. Lanet olası telefon. Arkadaşlar az öncelikten ben hayal gördüm sandım. Yerde karınca var. Onlar Arkadaşlar kamerayı taktık. Arabadan geçit. Allah'ım. Allah'ım. Sana kurban olurum Allah'ım ya. Git. Git. Arkadaşlar ben size dedim yol dar. Ben bu yola nasıl geçeceğim? Ben bu yola nasıl geçeceğim? Oo, yoldan geçti. Yoldan geçebiliyor arkadaşlar. Bak şu an araba çarpmıyor, ben görüyorum. Çünkü kontrolü ben yöneltiyorum. Kontrol bende. Her şey sizde. Vallahi laf da soktuk arkadaşlar. Laf attık. Şimdi arabayı şuradan mı park ediyorduk? He, park yolu şurasıydı galiba. Birazcık ilerlerde park yolu olmalı arkadaşlar. Bak ben arabayı buraya park edeceğim. Bak. Neyse arkadaşlar. Kumandayı da bir kenara çekek. Kumanda birazcık geriye gitsin. Heh, şöyle arkadaşlar. Şöyle.
Şu anda gördüğünüz gibi her şey klasik. Zaten her şey bomboş oluyor. Boşaltıyorlar. Kamerayı şu yolun oraya Allah. Anana telefon gitti. Telefon! Telefon! Ben de abartılıyım ya arkadaşlar ya. Bakın gördüğünüz gibi şansımı denedim arkadaşlar. Bakın burası orası arkadaşlar. Bakalım burada ne alemler dönecek. Ulan kesin buradan karıncalar geçecek. Bakın arkadaşlar. Ulan yol da bir güzelmiş abi ya. Hele bak şu logo var ya. Bekle logoyu göstereyim. Ulan hele şu logo var ya. Bu logo. Şu yolun başlangıcındaki o logo var ya. İyi tasarlanmış. Demek ki araba parkındaki yol buradan araba parkına gidiyor ve daha bir sürü yol var ama kapı kapatmış. Yolun devamını da size eşlik edeyim. Arkadaşlar yolun devamı da şöyle bakın. İsterseniz buradan geçip bakın burada asfalt var, buradan da geçebiliyorsunuz. Ama ben arkadaşlar park burada olduğu için arkadaşlar bekle size göstereyim. Bakın girdiniz ya. Girdiniz araba parkına, akülü araba parkına, uzatması da öyle. Eğer bu yoldan geçecekseniz akülü arabanın parkının oraya geçeceksiniz demektir. Ama eğer bu yoldan geçecekseniz bakın bu yolun devamından gideceksiniz demektir arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben de buradan geçtim bu yüzden arkadaşlar. Çünkü yol buradan eşlik edildiği için, yol buradan eşlik edildiği için ben de buradan geçiyoruz. Bakalım burada da zaten levha, tabela levha. Saat arkadaşlar saat akşam 21.40. İnşallah başımıza bir şey gelmez de telefon şarjı 6 olmuş. İnşallah olur yani. Değer. Değer de ben göreyim arkadaşlar. Göreyim abi. Yok, bu parkta bir şey göremedik arkadaşlar. Bu parkta. Aa bak şurada bir tane akülü araba var. Göstereyim. Arkadaşlar birisi buradaki yoldan buraya akülü araba koymuş. Arkadaşlar bu akülü araba buradaki akülü araba parkına ait. <gasps> Ne cüretle atarsın sen buraya. Hele. Hele sen buraya ne cüretle atarsın.
Arkadaşlar siz de bunu ben buraya koyayım arkadaşlar. Bit. Buraya koyduk arkadaşlar. Buradan akülü arabamızı koyak. Ulan akülü araba da canavar kamyonmuş ha. Öyle normal akülü araba değil. Boktan normal akülü araba değil arkadaşlar. Neyse biz burada sadece bir şey gördük. Akülü arabayı ta nasıl buradan attıysa hayvan. Hayvan. Kendisine bundan sonra hayvan diyeceğim. Hayvan çocuk. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yolu görüyorumdur. Arkadaşlar yolu görüyorum. Allah. Geri dönerken arkadaşlar parkın oradan geri döneceğiz. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bak imanın gücü böyledir arkadaşlar. Ben Bismillahirrahmanirrahim dedim. Bu yolu atlattım. Eğer demeseydim kesin bu yolu atlatamazdım. Yani iyi ki de dedim Allah. Ya yine de çarptık, kaza yaptık. Çıkıyorum. Artık şu cehennem yerden çıktık be. Yuppi! Arkadaşlar artık şu cehennem yerden çıktık da ben salak gibi neden yürüyüp de buraya gelmedim? Arabayla buraya geldim. Arkadaşlar çünkü kumandalı araba videosu olduğu için kumandalı arabayla geldim. Yoksa yürüyerek gelirdim abi ya. Ben mal mıyım ya? Yani bilerek gittim. Arada da park edeyim. Arabamda şeyi park edeyim bir dakika. Arkadaşlar kumandalı arabamızı park ettik. Şimdi ise sırada kumandalı arabamızı ofa almak. Tövbe estağfurullah. Bak böyle arkadaşlar, böyle takılıyor araba. Kumanda da elimde değil. Araba böyle sadece geri sola gidiyor abi ya. Çıldıracağım en sonunda ya. Ama arkadaşlar maalesef böyle idare ediyoruz. Araba bozulduğu için böyle ediyor ama maalesef bununla idare edeceğiz. Ama yine de ben keyifliyim, mutluyum, seviniyorum ve arabamda yapıyorum arkadaşlar. Arabanın bozulmasını istemediğim bir şekilde araba bozuldu. Tebrikler. Tebrikler. Bu yüzden alkışımızı verelim. Hem de iki araba, hem de bonustan iki araba bozuldu. Hem abiminki hem benimki. Alkışlıyoruz.
Alkışlıyoruz. Şimdi ben bu boktan... Tövbe estağfurullah, boktan değil. Şimdi ben bunu kalpten araba var. Kalpten geçip de bozuldu arkadaşlar. Neyse ben bir videonun daha sonuna geliyoruz. Arkadaşlar. Ve akülü arabamız da burada yolda. Oo! Araba parkının, akülü araba parkının tabelası çubuğu bozulmuş, direği bozulmuş başlangıçtaki. Tabelası da düşmüş. <gasps> Abi can kurtaran gibi. Heh, arkadaşlar tamamdır, düzelttik. O zaman arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.